Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere paraya ihtiyacı olan vatandaşlarımızın içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde bu sıkıntılarını bir nebze olsun giderebilmeleri için kamu bankaları tarafından 10 bin liraya kadar destek kredisi başvuruları devam ediyor. Bu başvuru yapanların çok büyük bir kısmına paralar yatmaya başladı. Bu nedenle mutlaka hesaplarınızı kontrol edin. Halen bu başvurular devam ediyor. Siz de paraya ihtiyacınız varsa ve siz de eğer paraya ihtiyacınız varsa ve kredi kullanmak istiyorsanız başvuru yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere 3 tane kamu bankası vatandaşımıza çok uygun faizle 0.49'la, evet şu anda piyasada bu faiz oranıyla başka kredi veren banka yok. Vatandaşlarımıza Halk Bankası, Vakıfbank ve Ziraat Bankası bu faiz oranıyla kredi veriyor. Sizler başvurularınızı Halk Bankası'nın, Vakıfbank'ın ve Ziraat Bankası'nın internet şubesi üzerinden, yani cep telefonunuzdan yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra Vakıfbank'a olan kredi başvuruları da SMS ile, yani mesajla 5724'e yapılabiliyor. Şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Ardından bu kredilerin geriye nasıl ödeneceğini tek tek faiziyle ve aylık ne kadar taksit ödemeniz gerektiğini de size açıklayacağım. Unutmayın, bu krediler 6 ay ödemesiz. Evet, toplamda 36 ay, 6 ayını herhangi bir şekilde ödeme yapmayacaksınız. Saygıdeğer izleyicilerimiz, şimdi hemen size bu destek kredilerinin ilgili yapılması gerekenler neler onu hemen aktarmaya çalışıyorum. Değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızın alt tarafında açıklama bölümünde Ziraat Bankası'nın, Halk Bankası'nın ve Vakıfbank'ın kredi başvuru linklerini bırakıyoruz oraya, yazıyoruz oraya. Oraya tıkladığınızda kredi başvuru formunu önünüzde göreceksiniz. Vakıfbank'ın SMS ile kredi başvurusu aldığını az önce ifade ettim. Mesaj bölümüne giriyorsunuz cep telefonunuzdan. Destek yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve hane gelirinizi yazarak 5724'e gönderiyorsunuz. Hane geliri şu. O evde, yani sizin yaşamış olduğunuz evde bulunan tüm kişilerin 5000 liranın altında, toplamda 5000 liranın altında bir geliri olması gerekiyor. 5000 liranın üzerindeyse siz bu krediden yararlanamazsınız. Çok sayıda soru alıyoruz. Sicili bozuk olanlar başvurabilir mi? İşte kredi borcu olan, başka bankalara kredi borcu olan vatandaşlarımız başvurabilir mi yönünde. Siciliniz bozuk olsa da bu krediye başvurabiliyorsunuz.
Nitekim bize gelen son haberlere göre sicilinde sıkıntı olan vatandaşlarımızın bir kısmına da bu kredilerin ödendiği yönünde. O nedenle eğer paraya ihtiyacınız varsa ve geriye doğru ödeme imkanına sahipseniz, tekrar ediyorum, yani bu para bedava verilen karşılıksız bir para değil. Bu parayı siz zamanı geldiğinde 6 ay sonra taksitiyle beraber ödemeye devam edeceksiniz. O nedenle az önce de ifade ettim, şu anda piyasada bu faiz oranıyla kredi veren banka yok. Eğer paraya ihtiyacınız varsa ve kredi almak istiyorsanız bu fırsatı mutlaka değerlendirin. Değerli izleyicilerimiz, bu krediye başvuruda 50 lirada dosya masrafı alınıyor. Unutmayın, 50 lira. İsterseniz kredinizden bu parayı da kestirebilirsiniz. Başka masrafı yok. Devam ediyoruz. Peki 10.000 lira kredi aldınız. Geriye nasıl ödeyeceksiniz? 6 ay ödemiyorsunuz. 6 ayın sonunda geriye kalan 30 ayda eğer 10.000 lira aldıysanız aylık 376 lira taksitle bu krediyi geriye ödüyorsunuz. 376 lira. Bazı vatandaşlarımıza değerli izleyicilerimiz 7500 lira kredi verildi. Verilmeye devam ediyor. Başvurular devam ediyor. İlk 6 ay siz de herhangi bir şekilde kredi taksiti ödemeyeceksiniz. İlk 6 ay. Sonrasında geriye kalan 30 ayda aylık 282 lira taksit ödeyeceksiniz. Peki vatandaşlarımızın bir kısmı da 5000 lira kredi alıyor ya da 5000 lira kredi çıkıyor kendilerine. Onlar nasıl yapacaklar? Onlar da ilk 6 ay herhangi bir şekilde kredi taksiti ödemeyecek. 6 ayın ardında bu vatandaşlarımız da aylık 188 lira. Evet, tekrar ediyorum. 188 lira taksitle kredilerini geriye ödeyebilirler. Şimdi biliyorsunuz 31 ilimizde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Eğer internet bankacılığını kullanmıyorsanız, Ziraat Bankası, Halk Bankası ya da Vakıfbank'ın müşterisiyseniz, elinizde o bankalara ait bir kart varsa sokağa çıkma yasağından sonra gidip siz de bankamatiklerden hesabınıza para yatıp yatmadığını kontrol edebilirsiniz. Biliyorsunuz özellikle Ziraat Bankası önünde uzun kuyruklar var. Çünkü korona nedeniyle bankaya 2-2 ya da tek tek müşteriler alınıyor.
Bu havalarda vatandaşımızın dışarıda beklememesi için ATM'leri kullanmasını tavsiye ediyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bakınız, biz Emekli TV ailesi olarak hiç kimsenin tabii ki kredi almasından yana bir görüş beyan etmiyoruz. Kredi tabii ki mecbur olmadığımız sürece de alınmaması gereken bir durum. Ülkemizde bulunan 13 milyon emeklimizin temel sorunu geçim sorunu. Bu vatandaşlarımızın hiçbiri eğer ihtiyacı olmasa inanın bana bankanın kapısından içeriye girmezler. Önünden geçmezler. Ama ülkemizdeki emekli maaşı ortalaması şu anda son yapılan zamla beraber, yani en düşük emekli maaşının 1500 liraya yükseltilmesiyle beraber emekli maaşı ortalaması şu anda 1700 lira civarına geldi. Ülkemizin ekonomik şartlarını düşündüğümüzde, çarşıyı, pazarı, manavı düşündüğümüzde, kasabı düşündüğümüzde alınan 1700 lirayla vatandaşımızın geçinmesi imkansız olduğu için bu vatandaşımız istese de istemese de, gönlü razı olsa da olmasa da maalesef ve maalesef bankanın yolunu tutuyor. Pek çok emeklimizin icralık olan dosyaları var. Çünkü geriye ödeyemiyorlar. Birkaç tane kredi çekiyorlar. Sonra borcu borçla kapatmak istedikleri için emekli maaşlarına haciz geliyor. Ellerine tek kuruş emekli maaşını dahi alamadan maalesef ve maalesef yeni bir buhranın içerisine giriyorlar. Bakın faturalar diyoruz. Emeklimiz her ay neredeyse 450-500 lira en az, bakın en az fatura ödüyor. Doğalgaz, elektrik, su, cep telefonu faturası, en az rakamları söylüyorum. Bir vatandaş 1700-1800 lira emekli maaşı alıyorsa bunun da yaklaşık üçte birini eğer faturalara veriyorsa geriye kalan parayla vatandaşımızın, emeklimizin, işçimizin geçinme şansı yok. Bu vatandaşlarımız onun için kredi almak zorunda kalıyorlar. Şimdi hele bir de kiracı olan vatandaşlarımız var biliyorsunuz. Bu vatandaşlarımızın durumu gerçekten içler acısı. Şu anda Türkiye'nin neresine giderseniz gidin 800-900 liradan aşağıya kira yok. En ucuz rakamları söylüyorum. Şimdi vatandaş krediyi aldığı zaman diyor ki en azından ben birkaç ay nefes alayım diyor. Yoksa hiç kimse inanın bana bankanın önünden geçmez. Şimdi düşünün, vatandaş kira ödüyor, faturaları ödüyor, mutfak masrafı var, evinin zorunlu olan ihtiyaçları var. Bu masraflarını, bu ihtiyaçlarını bu vatandaşımızın almış olduğu bu emekli maaşıyla karşılamayacağını tabii ki Ankara'daki siyasetçiler de biliyorlar. Burada yapılması gereken konu şu, bakın.
Vatandaşa eğer biz %50, %70 zam yapamıyorsak vatandaşımızı destekleyeceğimiz formülleri ortaya koymamız gerekiyor. Ben burada Emekli TV ekranlarında defalarca anlattım, anlatmaya da devam edeceğim. Bakın, sosyal devlet olmanın gereği vatandaşını insanca yaşatabilmektir. Bir emekli 25-30 yıl boyunca çalışıp sigorta primi ödedi ve onun karşılığında bugün 1500 lira alıyorsa bu vatandaşımıza yazık, günah. Bu parayla bu vatandaşımızın geçinme imkanı yok. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bakın, vatandaşın elektrik, su, doğalgaz faturasına devletimiz tarafından en az %50 oranında destek verilmesi gerekiyor. Vatandaşa şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bakın, biz doğalgaz faturanızın 200 liralık olan kısmını ödüyoruz. Eğer sen 200 liranın üzerinde bir doğalgaz yaktıysan, kullandıysan bunu sen ödeyeceksin diyeceksin. Vatandaşa 150 liraya kadar olan elektrik faturasını ben ödeyeceğim diyeceksin. Üzerini vatandaş eğer sen 150 liranın üzerinde bir tüketim yaparsan sen ödeyeceksin diyeceksin. Vatandaşa, emekliye 100 liraya kadar olan su faturasına ben ödeyeceğim diyeceksin. 100 liranın üzerini geçersen, yani çok su kullanırsan üstünü sen ödeyeceksin diyeceksin. İşte sen bunu yaparsan vatandaşın cebindeki o 1700, 1800 ya da 2000 lira emekli maaşı kalır. Ama hiçbir destek vermiyorsun. 500 lira faturayla vatandaşın cebinden bu parayı alıyorsun. Şimdi gelişmiş ülkeler diyoruz değil mi? Almanya, Fransa, Hollanda ya da diğer ülkeler. Onlar da emeklilerimize yüksek paralar vermiyorlar. Ben bunu biliyorum. Ama sosyal devlet ne yapıyor? Faturalarına yardım ediyor. Mesela emeklilerimiz hastaneye gittiğinde biliyorsunuz doktor farkı, eczaneye gittiğinde ilaç aldığında da ilaç farkı adı altında paralar alınıyor. Gelişmiş ülkelerde doktor emekliye tamamen bedava. Sağlık hizmetleri bedava. İlaç aldığında tamamen bedava. Şimdi %50, %70 vatandaşa zam yapmıyorsan gel vatandaşa bu sosyal destekleri ver. Bak, emeklilerimizin bir kısmı halen mecburen çalışmak zorunda. Biz diyoruz ki 65 yaşın üzerindeki vatandaşlarımıza nasıl toplu ulaşım bedavaysa, vatandaş eğer emekli olduysa tüm emeklilere 50 yaşında 55 yaşında olsun bu vatandaşlarımıza yol parası ödememeleri için şehir içi ulaşım bedava olsun, ücretsiz kart verelim. Bir vatandaş en az eğer çalışıyorsa bu emekli işe gidip gelirken iki vesait kullanırsa aylık en az 200-250 lira yol parası veriyor. Biz de diyoruz ki eğer vatandaşa %70, %50 zam yapmıyorsan gel vatandaşa bedava şehir içi ulaşım kartı ver. Bu vatandaşımızın hiç olmazsa bir nebze olsun cebinde 200 lira para kalsın.
Şimdi sen zam yapmıyorsun, faturaya destek vermiyorsun, bedava yol parası yapmıyorsun, doktordan fark alıyorsun. Ondan sonra da emekliye diyorsun ki ben senin maaşını enflasyona ezdirmiyorum diyorsun. Burada sizce bir soru işareti yok mu? Burada bir hata yok mu sizce? Vatandaş şimdi 10 bin liralık kredinin peşine düştü değil mi? 10 bin lira kredi almanın peşinde vatandaşımız. Haklı. Niye? Çünkü emekli maaşı yetmiyor. 0.49'la vatandaşımıza şimdi kredi veriyorsun. Biz de şunu söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşim sen vatandaşa 0.49'la kredi verme. 0 faizle kredi ver. Emekliye, dar gelirliye, emeklilikte yaşa takılan vatandaşımıza, asgari ücretle çalışan vatandaşımıza gel şu içinde bulunduğumuz dönem sıkıntılı dönem, içinde bulunduğumuz dönem vatandaşımızın işsiz kaldığı, parasız kaldığı, evinden çıkamadığı, derdine dert eklediği bir dönem. Canıyla uğraşıyor bir yandan da vatandaş. Koronavirüse yakalanmamak için vatandaş ne yapıyor? Bir şekilde kendini korumaya çalışıyor. Bakın sokağa çıkma yasağı ilan edildi biliyorsunuz. 2 saat kala sokağa çıkma yasağı ilan edilmez. Sağlık Bakanı o kadar uğraştı, etti. Bakıyoruz sokağa çıkma yasağı ilan edildikten hemen sonra vatandaşlar sokağa koştular, hücum ettiler. Bu da yanlış. Ama kardeşim sen 2 gün önceden cuma günü sabahtan de ki ben yarın akşamdan itibaren sokağa çıkma yasağı ilan edeceğim. İhtiyacınız varsa gidin bu ihtiyaçlarınızı karşılayın. Daha zamanınız var. Panik yapmayın. Marketlere, çarşıya, pazara saldırmayın. Kardeşim gördük öyle görüntüler var ki yani bu 5. dünya ülkeleri dediğimiz Afrika ülkelerinde bile olmaz. Vatandaşta da hata var. Saldırıyor. Yapmayın kardeşim. Ya kimse aç kalmıyor kardeşim ya. Nedir arkadaş bu görüntüler ya? Yapmayın, yazık günah kardeşim ya. Sokağa çıkma yasağını adeta vatandaşlar sokakta kutladılar. Evet, sokaklara akın ettiler. Her şeyin bir adabı var kardeşim. Bunu ilan edeceksen 24 saat önceden ilan et de ki yarın akşam, yarın gece sokağa çıkma yasağını ilan ediyoruz. İhtiyaçlarınızı gidin karşılayın. Kardeşim 2 saat kala sokağa çıkma yasağı ilan edilmez. Haftalardır emek veriyorsunuz. Vatandaşı evde tutmaya çalışıyorsunuz. Kendi emeğinize yazık ettiniz. Yapmayın. Yazık günah. Vatandaşımızın mutlak surette planlı, programlı bir şekilde sokağa çıkma yasağını öğrenmesi gerekiyor. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya?
Bu nasıl bir hayattır ya? Afrika ülkelerinde gibi ya. Millet saldırıyor kardeşim, marketlere saldırıyor. Gördüm bazılarını, ellerinde 2 tane kola, bir tane ekmek. Ya kardeşim sen 2 gün kola içmesen ne olur ya? Ne kardeşim, ilaç mı bu kola? Markete sıraya girmiş, birbirlerine yapışmışlar. Ayıp ya. Bu ne arkadaş ya? Ayıp ya. Vatandaş yani kendi canının derdine mi düşecek? Ya yapmayın ya. Koca koca adamlar ellerine bir tane kola şişesi almış, dip dibe duruyor. Yapmayın kardeşim ya. Yapmayın ya. Çocuk oyuncağı değil kardeşim. Hastaneler dolu. Doktorlar artık yetişemiyorlar. Bakmayın şu anda gerçekten alarm durumu var. Biriniz hastaneye düşerseniz, bakın şu anda elinizde cep telefonu beni izliyorsunuz ya. Hastaneye düşerseniz yoğun bakımda o sağlık cihazlarını, o ekranları seyredersiniz. Bak pişman olursunuz. Kendinizi koruyun kardeşim ya. Ya 3 gün kardeşim kola içme ya. Ne bu kardeşim ya? Ekmek yeme 3 gün ya. 2 gün ekmek yeme arkadaş. Ne o marketlerin hali? Nasıl saldırmalar ya? Yapmayın ya. Trafikler oluşmaya başladı. Yapmayın kardeşim. Ya devletimizin de bunu usluplu, adaplı yapması gerekiyor. 2 saat kala vatandaşı sokağa döküyorsun kardeşim. Sanki sokağa çıkma yasağını vatandaşlarımız kutladılar. İnanın bana, kutladılar sokakta. O ne kardeşim ya? Saldıranlar, gidenler, gelenler, marketlerde yüzlerce metre kuyruk. 2 tane kola alıp çıkıyor. Cips alıyorlar ya. Ya ayıp be. Kuru yemişçilerde sıra vardı. Vallahi billahi ya. Kuru yemişçilerde. Ya kardeşim, kuru yemişçide sıraya giriyorsun. Yapma ya. Yapma ya. Ya çekirdek yiyeceksin kardeşim ya. Ayıp ya. Önündeki adamla dip dibesin ya. İnanın bana şu 2 saat içerisinde en az 10.000 kişi koronaya yakalandı. Göreceksiniz 10.000 kişi koronavirüse bu sokağa çıkma yasağı ilan edildikten sonra yakalandı. Üst üste millet ya. Ya ne oldu kardeşim? Öldün mü ya? Kuru yemişçide sıraya giriyorsun ya. Ayıp be. Yaşından başından utan. Maske yok, bir şey yok. Sarılmış. Kolaya, kolaya sarılmış. Kuru yemişçide kavga ediyorlar. Gözümle gördüm ya. Kuru yemişçinin önünde sıra kavgası yapıyorlar. Birbirlerine girdiler. Ayıp be. Ya herkes insan olsun önce ya. İnsan, insan. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Koronavirüs denilen bela var arkadaş. Öleceğiz ya, öleceğiz. Yapmayın ya. Kendinizi koruyun. Devlet yetkilileri ne diyor? Önleminizi alın. Önleminizi alın. Herkes koronaymış gibi hareket etsin. Kendini koru, eşini, dostunu, aileni koru. Ya nedir kardeşim? Kola için kuyruğa giriyorsun ya. Cips için kuyruğa giriyorsun. Kuru yemiş alacaksın. 3 tane çekirdek yiyeceksin diye. Ayıp be kardeşim be. Yapmayın ya. Nedir bu rezillik ya?
İnanın bana Avrupa ülkelerindeki televizyonlar, yabancı kanallara bakıyorum. Hepsi Türkiye'nin bu halini yayınladılar. Ayıp ya, yapmayın ya. Devlet mutlaka bunu planlı bir şekilde yapmak zorunda. En az 24 saat önceden bunu söylemek zorundayız. Yapmayın arkadaş. Nedir bu ya? Nasıl bir rezilliktir ya? Korona böyle bitmez arkadaş. Aylarca bitmez. Kışa kadar inanın bana önümüz yaz, kışa kadar bitmez. Hastaneler dolu. Hasta dolu, yoğun bakımlar dolu. Yapmayın. Doktorlar artık yetişemiyorlar. Sağlık çalışanları artık yetişemiyorlar. İnanın bana çoğu insanı da evine gönderiyorlar. Evinde git kendini karantinaya al diyorlar. Ne yapsınlar? Yer yok kardeşim. Ne yapsınlar? Koruyun kardeşim kendinizi. Ya inanın bana hastaneye giderseniz doktor bulamayacaksınız ya. Koruyun kendinizi ya. Ya çok mu istiyorsunuz kardeşim yoğun bakımda hastanede yatmayı? Nedir ya? 3 tane çekirdek almış ya. Ayıp be kardeşim ya. Ayıp ayıp. Kaç yaşında insanlarsınız ya. Bazıları da çocuklarını gönderiyorlar bakkala, markete. Sanki o çocukların canı yok. Gördüm. Ya bunların çoğu taşıyıcı zaten, öbürüne bulaştırıyor. Yaşı ilerlemiş vatandaşımıza bulaştırıyor. Emekliye, işçiye bulaştırıyor. Bu insanların çoğu zaten halen çalışmak zorunda. Cebinde para yok. Bakın koronavirüs nedeniyle evde kal diyorlar. Tamam kalalım doğru. Ama emekli taksitini ödeyebiliyor mu? Kredi kartını ödeyebiliyor mu? İşçi çalışabiliyor mu? İş yerlerinin 250 bin tanesi şu anda kepenk indirdi. Burada insanlar çalışıyor. Ekmek parasını kazanıyordu. Şimdi yok. Bunun bir an önce atlatılması için bizim devlete yardımcı olup evimizde mümkün olduğu kadar kalıp şu beladan kurtulmamız lazım. Yoksa bu aylarca sürer arkadaş. Aylarca sürer. Bakın Almanya işi kontrol altına aldı. Hızla insanlar düzelmeye başladı. Vaka sayısı düşmeye başladı. Niye? İnsanlar kurallara uyuyorlar. Evinde çıkmıyor. Ama ne yapıyor devlet? Sosyal devlet olduğu için para veriyor. Yardım ediyor. Ama bizde kardeşim veriyor 500 lira. Sosyal yardımlaşma vakıfları var biliyorsunuz. 2 milyon aileye 1000 lira yardım yapılıyor. Şu anda ödemeler de başladı. Kardeşim 1000 lirayla olmaz bu iş. Vatandaşa bir ay evde kal diyorsun, 1000 lira para veriyorsun. Adamın 2 tane çocuğu varsa, çalışmıyorsa, işe gidemiyorsa evde nasıl kalacak? Takıyor maskeyi, otobüse biniyor, gidiyor işe, mecbur. Yoksa hiç kimse evinden çıkmak istemez. Mecbur, mecbur. 500 lira, 1000 lira adama yardım yapıyoruz. Al bir ay evde kal. Ya adam taş mı yesin kardeşim? Kimse kaynak yok falan ne demesin. Kaynak var kardeşim. Devletimiz zengin bir devlet. Kaynak var. Yapmayın ya. Yazık günah kardeşim ya. Bakın zor günlerde milletçe, devletçe çok zor günlerden geçiyoruz. Herkesin birbirine yardımcı olması, saygılı olması gerekiyor. Devlet vatandaşa 1000 lira değil en az aylık 2500 lira para vermesi gerekiyor ki vatandaş evinde rahat rahat kalsın. En az 2500 lira. Bu devlet 2500 lira veremez mi?
Soruyorum size, veremez mi arkadaş? Yapmayın ya, yapmayın. Bu vatandaşın çilesinin bitmesi için evet evde kalmamız gerekiyor ama bu vatandaş da taş yiyecek hali yok. Çoluk çocuğuna taş yedirecek hali yok. Emeklinin taş yiyecek hali yok. Dar gelirli asgari ücretlinin taş yiyecek hali yok. Çoğunun zaten bankaya borcu var. Borç batağının içerisinde cebinde almış olduğu para kalmıyor ki. Emeklinin maaşı kredi kartına kesiliyor, krediye kesiliyor, ek hesaptan para çekmiş ona kesiliyor, faturalara kesiliyor, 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 kesiliyor. Zaten 3 kuruş para veriyoruz. Emeklinin elinde 5 lira 10 lira para kalıyor. Bununla evde kalarak bir ay nasıl geçirecek? Mümkün değil. Bunun için bizim mutlaka sosyal devlet olduğumuzu göstermemiz için her emekliye, her işçiye, her dar gelirli vatandaşımıza vatandaşlık parası diye bu dönemde 2500 lira para vermemiz gerekiyor. Olmaz. Yoksa bu parayla bu vatandaşın geçinmesi, ay sonunu gidermesi, zorunlu olan mutfak ihtiyacını, zorundan kastım şu, zaten vatandaşa artık ekmek, zaten vatandaşın mutfağına artık et falan da girmiyor çok şükür. Yok, tavuk lüks oldu, menemen lüks oldu biliyorsunuz. En ucuz domatesi fırsatçılar çıkmış 7,5-8 liraya satıyorlar. Ya biberi 15 liraya satıyorlar, Charleston biberi. Vatandaşa 5 liralık kolonyayı 30 liraya satıyorlar. Maske için iyi yaptılar da inşallah bir an önce vatandaşa maskeyi dağıtırlar. Daha maske falan çoğu vatandaşa gitmiş falan da değil. Ama kardeşim vatandaş bu parayla geçinemezken, bu haldeyken evinde maalesef kalamıyor. Kalması gerekiyor, bunu biliyorum ben. Kalamıyor. Yapmayın etmeyin arkadaş. Bu vatandaş zaten borç batağının içerisinde bankalara esir olmuş. Emeklilerimizin çoğu adeta bankaların kölesi olmuş. Almış olduğu emekli maaşını daha elini sürmeden bankaya teslim ediyor. Milyonlarca vatandaşın bankaya borcu var. Bankalar bu ülkede en çok para kazanan kurumlar. Niye? Emeklinin, işçinin, dar gelirli memurun sırtından parayı kazanıyorlar kardeşim. Senin benim sırtından bu adamlar her yıl %60, %70 para kazanıyorlar. Yapmayın, etmeyin. Bu vatandaşı bankaların bu ızdırabından, bankaların bu çilesinden nasıl kurtaracağız? Kredi taksitinden vatandaşı nasıl kurtaracağız diye hiç kimse düşünüyor mu? Emekli öleceği güne kadar, kefenleneceği güne kadar inanın bana kredi taksiti ödüyor. Yapmayın ya. Bu vatandaşı kim kurtaracak kardeşim bu bankaların elinden, soruyorum size. Bankaya borcunuz varsa bir düşünün bakalım ya. Sizin borcunuz ne zaman bitecek arkadaş? Kaç yıl sonra bitecek? Kaç yıl daha ödeyeceksin? Hiç kimse de şunu söylemesin. Bankadan kredi almasaydın. Ya kardeşim ne yapsın emekli? Geçinemiyor. Yok. Cebinde para yok, para.
Hiç kimsenin hevesli değil bankadan kredi kullanmaya. Yok, yetmiyor. Dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımız biliyorsunuz çok zor durumda. Bu vatandaşlarımızın almış olduğu bu parayla geçinebilmesi mümkün değil. Çünkü emekli maaşı bağlanırken vatandaşımıza %25'lik kesinti yaparak maaş bağlıyoruz. Ya bu kanunun değişmesi gerekiyor. Vatandaş zaten 3 kuruş para alıyor. Elektrik faturası, su faturası, evinin ihtiyaçları. Bir de %25'lik kesinti yapmayın ya. Yapmayın kardeşim. Dul ve yetimlere el uzatın artık ya. Nasıl olacak arkadaş? Bu vatandaş bizim vatandaşımız değil mi? Bu koronavirüs döneminde zor durumda olan vatandaşlarımıza 2500 lira verseydik bu vatandaşımız rahat rahat evinde çoluk çocuğuyla beraber otursaydı kötü mü olurdu? Ya emekli, işçi, dar gelirli vatandaşımızı maalesef özür diliyorum ama bankaların kölesi yapmışız ya. Emekli bankanın kapısından çıkamıyor kardeşim, kurtulamıyor ya. Ya ne olacak bu vatandaşın hali kardeşim? Nereye kadar gidecek bu banka kredi, banka kredi, banka kredi? Ya emekli maaşını alamıyor, maaşını. Emeklinin almış olduğu bu maaşla geçinebilme imkanı yok. 2000 yılından sonra emekli olan vatandaşlarımız intibak yasası bekliyor. Niye? Haklı. Çünkü aylık bağlama oranı dediğimiz oran her yıl kademeli olarak düştü. 2000'den önce emekli olan vatandaşlar daha yüksek para alıyor. Niye? Çünkü aylık bağlama oranı %70'ti. Şimdi %28'e kadar düşürdüler. Yapmayın. 2000'den önce emekli olan bir vatandaşımız bugün 2000 lira alıyorsa aynı primi ödemiş, hatta daha fazla primini ödemiş bir vatandaşımız şu anda 1300-1400 lira alıyor. Arada 600-700 lira fark var. 2000 lira maaşı olan bir vatandaşa 600-700 lira büyük para arkadaş. Maaşının üçte biri, neredeyse yarısı. Bu intibak yasasıyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir çalışma var. Ama kardeşim bütün milletvekillerinin bu işe evet diyerek el kaldırması gerekiyor. Yapmayın ya. Yapmayın arkadaş. Bu milletin bu çilesi ne zaman bitecek çok merak ediyorum. Günde binlerce yorum, mesaj alıyoruz sizlerden. Sizin sorunlarınızı aktarmaya çalışıyoruz. Sizin sesiniz olmaya çalışıyoruz. Ama vatandaş artık gerçekten zor durumda kardeşim. Bıçak kemiğe dayandı. Vatandaş geçinemiyor. Ekonomik olarak bankaların kölesi olmuş. Ya bu bankalardan bu emekliyi kim kurtaracak ya? Allah aşkına yapmayın ya. Kıyametin mi kopması gerekiyor? Sayın devlet büyüklerimizin bu işe artık bir çare bulması gerekiyor. Ben formülleri de açıklıyorum bak. Emekliye gelin kardeşim her ay 450-500 lira civarında fatura desteği verelim. Ya belediyeler suyu parayla emekliye satmasınlar kardeşim. Zor bir şey mi ya?
Doğalgazı 200 liraya kadar olan emekliye bedava yap, üstünü emekli ödesin. 150 liraya kadar elektrik faturasını devlet ödesin, sen üstünü al yine. Ama kardeşim hiçbir sosyal destek vermiyorsun. Vatandaş hastaneye gittiğinde doktor farkı alma diyoruz. Al, formül de veriyorum ben sana bak. Formül. Emeklinin maaşı %50 bu şekilde artmış olur. Tüm emeklilere 65 yaşını beklemeden şehir içi ulaşım bedava olsun. Çalışan emekliler yol parası vermeden işine gitsin. Kötü bir şey mi arkadaş bu? Kardeşim belediyelerde hiçbir şey yapmıyorlar, kusura bakmayın. Hiçbir tanesi bir şey yapmıyor doğru düzgün. Yapıyormuş gibi yapıyor. Vatandaşın yanındaymış gibi yapıyorlar. Hiç kimse kimsenin umurunda değil. Emekli bugün evinde aç susuz bekliyorsa belediyeler en büyük günahkar. Yapmayın ya. Şu vatandaş bizim vatandaşımız değil. Aynı durumda ben olsam siz ne yaparsınız diye empati yapın ya. O vatandaşın yerine kendinizi koyun kardeşim. Yazık günah. Bu vatandaşın bu çilesinin bitmesi için artık gerçek anlamda sosyal devlet olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Yapmayın ya.